Merhaba Yengeç burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek? Ne durumdasınız? Bununla ilgili 3 kart. Ne yapmalısınız? Bununla da ilgili 3 kart seçiyorum. Kadim sembollerden biri kral'ın Mührü olan şey ve karşılığında bizim verdiğimiz cevabımız şeklinde yorumlayabiliriz bunu. Evet, şimdi bakalım ne oldu? Sizi çok zorlayan bir süreç bitmiş olabilir ama siz bunun farkında olmayabilirsiniz. Geride kaldı. Dinlenin, rahatlayın, kendinizi tamir bakım sürecine alın diyor değnek dokuzu. Siz belki de dikkatli mi olmalıyım, temkinli mi olmalıyım, tedbirli mi olmalıyım diye bir anlığına böyle elektrikleniyorsunuzdur ama sonuç olarak rahat olun. Yani şu anda yani sizi zorlayacak bir süreç yok şu anda diyor. Sizin dinlenme zamanınız artık. Bir geri çekilin. Aslan adamı da görüyoruz bakın. Ve de iyi şeyler olacak kabulüyle. Olaylara, durumlara bakın. İyi tahminlerde bulunun. Bunlar kehanet gibi gerçekleşecek diyor aslan adam. Yani siz belki de yani hemen girişimde bulunmak, hemen fikrinizi söylemek ya da hemen müdahale etmek istiyorsunuz belki de ama tereddüt edersiniz diyor orada. O bir uyarı ışığıdır. Yani yapsam mı yapmasam mı tereddüt yaşarsınız. Zaten o uygun bir zaman olmadığı ile ilgili uyarı işaretidir. Çok kısa bir süre içerisinde ama burada belki de fikrinizi söylemeniz gereken ya da yeniden işte mücadele etmeniz gereken bir süreç olacak ya da burada olmasını istediğiniz şeylerle ilgili bir hareketli dönemde başlayacak olabilir ama sonuç olarak biraz beklemeniz gerekiyor ve orada tereddüt etmeyeceksiniz de diyor zaten. Hani onu anlayacaksınız, içsel olarak da anlayacaksınız. Yeter ki bir süreliğine hareketsiz kalın, kendinizi dinlendirin, geri çekilin. Yardım teklifleri gelirse bunları da kabul edebilirsiniz. Harekete geçmekle ilgili olarak bakın üçüncü vurguda yine kılıç ikilisinde dur diyor yani burada size. Yani harekete geçeyim mi geçmeyeyim mi? İki seçenek arasında kalmak gibi bir şey de olabilir bu tabii ki kılıç ikilisine bahsedilen konu. Bir çatışma yaşıyorsunuz burada siz. Ama kendinize çok yüklenmeyin diyor. Burada harekete geçmekle ilgili uygun bir zaman değil. Biraz bekleyin.
Yani burada çünkü sizin öncelikli olarak düşüncelerinizi netleştirmeniz gerekiyor olabilir. Sizin için önemli olan şey nedir? Bunları test etmek için yine biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Eğer iki seçenek arasında kalırsanız garanti olanı seçin diyor. Risk almayın diyor burada. Ama bir süre beklerseniz zaten yani sizin bir seçim yapmanız bile gerekmeyebilir. Bir şeye mecbur kalabilirsiniz yani. Ondan dolayı burada biraz beklemekte fayda var. Frene basın. Arabayı durdurun hatta. Bu şekilde bir süreç tarif ediliyor. Şimdi belki de bakın bu konu bitmiştir. İkinci takip eden gündeminiz olabilir diğer üçlü ya da sizin bu konuya vereceğiniz cevapla ilgili de olabilir. Bakalım. Evet, ermiş kartı, kupa sekizlisi ve de dünya kartı. Güzel. Şimdi bakın, ermiş kartı. Şimdi sizin biraz içinize dönmeniz gerektiğini söylüyor bakın burada da. Yani çatışmanın hemen yanında zaten ve sonuç olarak da çıkmış. Aslan adam sebep, hareketsiz kalmanız gereken konuyla ilgili olarak ama iyimser olmanız gereken konuyla ilgili olarak bu ermiş kartına bahsettiğim konu size bir kararsızlığa götürecek olabilir. Ama ermiş kartında zaten uzun vadeli belki de bir hedefiniz var sizin. Ama oraya adım adım ilerleyeceğinizin farkında olmalısınız ve de disiplinli olmalısınız diyor. Yani olması gereken yerde olması gereken adımları atıyor musunuz? Bunun bilincinde olmanız gereken bir süreç başlayacak olabilir. Olgun, ağır başlı tavırlar içerisinde olmanız gerekiyor olabilir. Demek ki bunları zorlayacak bazı tecrübeler yaşayacak olabilirsiniz. Ve burada tabii ki ermiş kartını biraz kendinizi sosyal hayattan çekip kendi alanınızda belki de biraz vakit geçirmeniz gerekiyor olabilir. İşte yansımaları yine bakın dinlenin diyor. Burada belki de sizin birçok sorumluluğunuz olabilir. Yapmanız gereken çok şey olabilir ama sonuç olarak burada biraz belki de herkese yeniden sizinle birlikte olacağım ya da işte sorumluluklarımın başında olacağım ama bir süre dinlenmem gerekiyor demeniz gerekiyor olabilir. Ve bu süreçte bakın dünya kartını görüyoruz. Bununla birlikte yani bu değerlendirmenin de neticesinde sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceğiniz güzel bir yeni sayfaya başlayacak olabilirsiniz. Yeni bir aşama artık, yeni boş bir sayfa, bir sayfa bitti, tamamlandı. Yani bu ermiş kartında bahsettiğim o adım adım ilerleme ile ilgili olarak işte bir basamağa çıktınız mesela, artık yeni bir basamağa çıkılacak, bunu fark edeceksiniz belki de.
Ve bu yeni sayfadan da korkmamanız gerektiğini söyler dünya kartı. Eğer korkmadan cesaretle ilerlemeyi tercih ederseniz burada sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Yani görünmez bir el sanki size yardımcı oluyormuş gibi hissedecek olabilirsiniz. Yeter ki kendinize güvenin, korkmayın ve de aktif olun, sosyal olun diyor yani burada. Kendinizi kapatmayın diyor bir yeni, yeni süreçle ilgili olarak. Yani bu ermiş kartında belki de hani bir süre yalnız kalıp düşünerek, yani burada ermiş kartında tabii ki İkizler Burcu temsil ediliyor. Dolayısıyla yani burada biraz düşünmeniz, sessiz bir şekilde, sessiz bir ortamda bunun gerçekten büyük yararı oluyor. Çünkü yani sürekli bir konuşma, sürekli bir gürültü içerisinde insan tam olarak ne istediğini tespit edemeyebiliyor. O yüzden sessiz olan zamanları da ayrıca ekstra önemsemek gerekiyor olabilir. Yani burada o aydınlanmayla belki de bu yeni sürece artık adım atacaksınız ve güzel bir süreç olacak diyor. Şimdi kupa 8'ine özellikle bakmıyorum ama sonuçta o da var orada. Şimdi kupa 8'inde şöyle bir risk olduğunu söylüyor bakın. Yani sizin için çok önemli olan ya da çok sevdiğiniz bir şeye sırtınızı dönüp gitme ihtimaliniz var. Yani burada artık daha fazla çabalamama gerek yok ki. Yani böyle bir ruh haline girebileceğinizi söylüyor bakın. Şimdi burada yalnız karamsar olduğunuzu öncelikle kabul edin diyor. Yani siz belki de hedeflerinizi biraz daha büyütmeniz gerekiyor olabilir. Ya da istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Tam olarak bunu tespit ettikten sonra bunun arkasında durmanız gerekiyor olabilir. Ama siz yani burada yeterince mücadele ettim ben, yeterince kendimi ifade ettim. Yani daha da fazla söylesem şimdi yani bunu da elde edemeyeceğim ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama sonuç olarak kupa 8'lisi yanlış bir zamanda vazgeçiyorsunuz. Bunun farkında olun diyor. O yüzden belki de bu yeni süreçle ilgili bazı detaylar konusunda, hedefleriniz konusunda, istekleriniz konusunda mücadele etmeniz gerekiyorsa, zaman ayırmanız, emek vermeniz gerekiyorsa bunu hakkıyla yapmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Yani dediğim gibi burada yani kupa 8'ini görmüşsek tabii ki burada maalesef zamanı tutturamayabiliriz. Yani böyle bir risk var ama buradan alacağımız ders nedir? Demek ki tamam dediğimiz noktada, artık gerek yok dediğimiz noktada belki de yarışı kazanmaya bir adım kalmıştır. Gözlerimiz bağlıdır, görmüyoruzdur bitiş çizgisini. Gözlerimizi açtığımızda bir bakıyoruzdur ki <laughs> orada sadece bir adım kalmış. O yüzden bu motivasyonla, belki de bu bakış açısıyla Vazgeçtiğimizi anladığımız anda belki de bir kez daha hamle yapmak, bir kez daha girişimde bulunmak gerektiğini düşünebiliriz. Yani öyle bir faydası olabilir bize. Ama yine de dünya kartı korunuyorsunuz yani orada şans sizden yana diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.